Herkese merhabalar. Çok zor bir dönemden geçtiğimiz herkesce malum. Korona, sınavlar, dertler derken yani dünyevi gündemler aslında bizi çok bunalttı. Hatta toplumun şöyle bir etkileşim haline girdiğimizde insanların yüzünden bunu çok net bir şekilde artık okuyabiliyoruz. Ve dertleştiğimiz insanlar zaten bize dertlerini söylediği için az çok zor dönemlerden geçtiğimizi fark ediyoruz. Bu gündemler içerisinde bazılarımız hayatlarımızda hep bir şeyler eksikmiş gibi hissediyoruz. Özellikle şöyle bir kendi iç dünyamızda bir şeylerin eksik olduğunun farkındayız. Bugün sizinle bir kelimeyi konuşacağım arkadaşlar. İnsanların hayatında öyle bir kelime var ki bu kelimeyi devamlı olarak gün içerisinde kullanıyoruz. Mesela bir kıyafeti değiştirmek, bir eşyayı değiştirmek veya bir yiyeceği değiştirmek, herhangi bir şeyi değiştirmek. Evet, hayatımızda çokça kullandığımız o kelime değişim. Şöyle bir sözlük anlamıyla bir şeyi kullanımından çıkarıp yerine farklı bir şey koymak diyebiliriz. Evet, her sabah kalktığımızda dünya daha farklı bir gündemle karşımızda. Ve arkadaşlar dünya devamlı değişiyor ama eksik olan hep bir şeyler var gibi. Bizler de değişmek istiyoruz. Yani dünyanın şöyle bir gündeminden sıyrılıp daha çok kendi iç dünyamızdaki gündemlere çevrilmemiz gerekiyor. Gerekiyor ki değişime açık olabilelim. Çoğu zaman bu değişim gücünü, cesaretini kendimizde bulamıyoruz ve o bir türlü başlamak istediğimiz değişimin parçası olamıyoruz. Yani her şey şöyle bir sıfırdan başlayabilmek. Hatta şöyle söylemek gerekirse bazıları dünyayı da değiştirmek istiyor. Peki bu ne kadar mümkün? Yani dünyayı değiştirmek fikri için öncelikle kendimizi değiştirmemiz gerekmez mi? Eğer kendimizi değiştirebilirsek inanın her şey çok daha kolay olmaya başlıyor. Çünkü sen veya ben değiştikçe dünyada zaten yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Senin değişiminle beraber başka insanların da değişimine vesile olmuş oluyorsun. Evet, eşyaları kolaylıkla değiştirebiliyoruz da peki konu biz olunca değişim ne kadar zor değil mi? Kendimiz bir eşya olmadığımız için maalesef yerimize başka bir şeyi koyamıyoruz. Mesela şöyle bir vücudumuzdaki tüm organlara baktığımız zaman bir süre sonra değişmeye, yenilenmeye başlıyor. Veya işte gündelik eşyalarımız eskiyor, yenileniyor. Konu sen veya ben olduğumuzda bu maalesef kolaylıkla olmuyor. Aslında şöyle bir baktığımız zaman her değişim bir düşünceyle başlıyor. Her icat bir düşünceyle ortaya çıkıyor. İcatlar da genellikle en sıkışık olunan zamanlarda meydana gelir. İşte değişim düşüncenin etkisiyle oluyor arkadaşlar. Madem hayatlarımızda bir şeyler yolunda gitmiyor, madem bu gidişat gittikçe bizi bunalttı, o halde değişime hazır olmalıyız kardeşim. Ne yazık ki insan kendisini değiştirmesi en zor varlıktır. Bunu neden diyorum? Çünkü bazı ön yargılarımız var. Daha yeni bir hayata başlamadan önce zihnimizde belirlediğimiz bazı engeller bizi yeniden başlamaya, hatta adım atmaya, değişimin bir parçası olmayı engelliyor. Mesela şöyle bir baktığımız zaman o engellerden bir tanesi çevrem ne der? Sanırım en çok takıldığımız engel bu. Bu gibi engeller bu yeni başlangıcı maalesef erteletmekte. Yeni hayatın ilk adımında seni engelleyen, menfi olan her ne varsa kardeşim onu ortadan kaldır. Şunu da unutmamak gerekir ki geçmişe takılı kalmak insanı çok yormakta. Yani geçmişten elbette ders alacağız ama orada saplanıp kalmak bizi feci halde saplantılı bir hale getiriyor ve maalesef bundan kurtulamıyoruz. Kardeşim, nasıl dünün aynısı bugün olmuyorsa, dün geçip gittiyse neden hala orada takılı kalıyorsun? Geçmiş geçmişte kalmış. Geçmiş yaşamını kafandan sil ve bugüne odaklan. Bugün senin için tekrar olmayacak. Bak bunu neye benzetiyorum biliyor musun? Bir yolcu düşünün. Yani süratle giden bir trenin içerisinde ters yöne doğru yürümeye çalışıyor. Bu yürüyüş ona efor kaybettirmekten başka neye yaramakta? Evet, hiçbir şey yaramamakta. Ben bu treni zamana benzetiyorum arkadaşlar. Zaman çok hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Bazen aleyhimizde, bazen de lehimizde. Bizler de ne yazık ki bu zamanın içinde hala dakikalarımızı, saatlerimizi geçmişle harcıyoruz. Geçmişi böyle kurcalamaya çalışıyoruz. Geçmişe tekrar tekrar dönüp dönüp bakıyoruz. Farkında değiliz ama bugünü kaçırıyoruz. Zihnimiz geçmişte takılı kaldığı için bugünün kıymeti elimizden kum taneleri gibi maalesef kayıp gidiyor. Hani videonun ortalarında demiştim ya, ön yargılarımızdan bahsetmiştim. İşte zihni geçmişte yaşayanlar bu ön yargılarından kurtulamıyor. Onun için kardeşim geçmişten ders al ama saplantılı hale getirme. İkincisi, kendine bir dayanak noktası bul. Mesela binalar nasıl ayakta kalıyor biliyor musun? Temeller. O kocaman plazalar, evler temelleri sağlam olduğu için ayakta durmakta. Eğer bu yeni hayatında bir şeyleri değiştirmek, sıfırdan başlamak istiyorsak kardeşim kendini sağlama alacaksın. Dayanak noktan sağlam olacak ki karşına yine engeller çıktığı zaman dayanıklı olman gerektiğini bileceksin. Hatta sana çok sağlam bir tane temel söyleyeyim. En önemli dayanak noktalarından birisi Bismillah kardeşim. İnan kendi hayatımda çok tecrübe ettim. Yani Bismillah'la, Allah'ın adıyla başlanılan her işin akıbeti hayır oluyor. Allah senin bir şekilde yardımcın oluyor. Sana şunu diyorum. Allah'ı dayanak ve yardımcı noktan alırsan karşında kimse duramaz kardeşim. İlla görmüşsündür yolda yürürken veya bir dağda o incecik ağaçların, çiçeklerin köklerini Bismillah'la semsert olan kayaları, taşları delip geçmemişler mi? Düşünsene, saç telinle bir kayayı delmeye çalışıyorsun. Ne kadar imkansız görünüyor değil mi? Çünkü ben baktığım zaman bu imkansız gibi bir şey. Ama gel gör ki o kökler o kayaları, o taşları delip geçiyor. Çünkü dayandıkları nokta Allah. Bismillah'ın kuvvetiyle işlerini yapıyorlar. Sen de bu yeni hayatında başlangıcı bu sırla yapmaya çalış. Bismillah de ve harekete geç kardeşim. Üçüncüsü ise hayallerinin peşinden git. Yani YouTube baktığın zaman gerçekten büyük bir dünya ve bu dünyanın içerisinde birçok uğradığımız yer var. Birçok kanal var. Sanırım bu videoyu izleyen kardeşlerimden hiç motivasyon videosu izlemeyen yoktur. Yani şöyle kıyısından, köşesinden illaki duymuşuzdur veya herhangi bir kişisel gelişim kitabıyla etkileşim kurmuşuzdur. Ben de çekilen bu motivasyon videolarının yorumlarını şöyle bir göz atayım dedim. Ve göz gezdirdiğimde birçok öğrencinin tek hayalinin maalesef sadece bir üniversite kazanmak olduğunu gördüm. Malum zaten üniversite sınavları da bitti. Hatta Hatta öğrencileri üniversiteye yerleşmeye başladı. Bu videoyu izleyen kardeşlerime şunu sormak istiyorum. Neden tek hayalimiz bir üniversite kazanmak? Neden bu kadar kısa ve kısır bir hayal dünyamız var? Sırf üniversite kazanmak için onlarca motivasyon videosu izleyen kardeşlerimiz var. Evet, üniversite kazanmak gerçekten güzel bir hayal ama sadece bununla sınırlı kalmamalı. Daha sıra dışı hayaller kurmalıyız. Elbette hayallerimizi gerçekleştirmek için durmamayı öğrenmeli ve en önemlisi de sızlanmayı bırakmalıyız. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki tevakkuf, sükunet, atalet, istirahat, yeknesaklık, keyfiyatta ve ahvalde birer ademdir. Yani yokluktur. Eğer hayatımızda bir tek düzelik varsa, her şey devamlı tekrar ediyorsa, bir sıradanlık varsa işte o yokluktur. Bir şeylerin değişmesini mi istiyorsun? O halde harekete geç, harekete geç ki sende hayat emareleri ortaya çıksın, tezahüt etsin. Yine Kur'an-ı Kerim'de öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul diyor. Yani boş durmaya izin vermiyor aslında. Hatta bu ayet İnşirah suresine geçmekte. Bence çok önemli bir detay. Neden derseniz biliyorsunuz ki inşirah kelimesi gönül ferahlığı manasına gelmekte. Demek ki biz hedeflerimizi belirleyip müspet olan amacımızdan sapmadan devam edersek bu inşirah bizim sıkıntılarımızı giderecek. Unutmadan kardeşim, her zorlukla beraber bir kolaylık yaratıldığına göre endişelenmeden kendimizden emin olarak hayallerimizin peşinde gidelim. Umarım bu birkaç madde size başlangıç için yardımcı olacaktır. Yüreğinizin odacıklarına inşirah dolması ümidiyle Allah'a emanet olun.